Ve kulu veşrebu hatta yetebeyyene lekumul haytul ebyadu minel haytil esved minel fecr. Fecir vakti gecenin karanlığından tam yerinin aydınlığı belirginleşinceye kadar yiyiniz ve içiniz. İşte burada kesin vakitler tespit edilmiş oldu. Önceki şeriat olan Musa Aleyhisselam'ın şeriatındaki bir hüküm daha da genişletildi ve Muhammed Aleyhisselam'ın şeriatında orucun başlayış ve bitiş vakti yeniden ve daha toleranslı bir biçimde tespit edildi. Bu vakitlerde bildiğiniz gibi Fecr-i Sadık'ın başladığı vakit ki Peygamberimiz böyle tefsir etmiştir bu ayeti. Bir hadisinde yine Buhari ve Müslim'in naklettiği bir hadis, sizi Bilal'in ezanı aldatmasın. Yani yemeden içmeden alıkoymasın. Siz Ümmü Mektum'un ezanına kadar yiyin ve için. Yine Müslim'in naklettiği bir başka varyantta, sizi Bilal'in ezanı aldatmasın. Orucun başladığı vakit, ışığın böyle olduğu değil, böyle olduğu zamandır buyurmuşlar. Yani fecri kazibi değil, fecri sadığı göstermişler. Bu da ışık önce doğu, doğudan, doğu tarafından önce yatay bir biçimde belirir. Dikey bir biçimde belirir, affedersin. Ama o geçer. Arkasından koyu bir karanlık alır. Onun ardından da yatay bir biçimde yavaş yavaş kendisini hissettiren bir aydınlık belirir. Yalnız bu ayetin ve bu hadislerin tefsirinde sahabe farklı farklı yorumlarda bulunmuşlar. Onun için de bu yorumlara mutabık olarak farklı uygulamalarda bulunmuşlar. Ashab-ı kiramdan bazıları dağların, ovaların, yolların ve platoların aydınlanması biçiminde algılamışlar bunu. Orucun başlama vakti demişler. Yüksekçe bir yere çıktığınızda her tarafın silüetini, her tarafın yolunu, dağını, tepesini, ovasını görebilinceye kadar yiyip içmektir demişler.
Ba- daha başka bazıları, örneğin Hazreti Ali, Hazreti Ebu Bekir, sabah namazının vaktini orucun başlangıcı olarak görmüşler. Hatta öyle rivayetler vardır ki yine sahih olarak Hazreti Ali'den ve Hazreti Ebu Bekir'den namazı kıldıktan sonra sahur yediklerine dair rivayetler vardır. Ancak, ancak meşhur fıkıh ekollerinin, müçtehit imamlarının görüşleri bizce ihtiyata yakın görüşlerdir. Onlar zaten ihtiyatı öne almışlar. Onun için de bu konuda mümkün olduğu kadar ihtiyatlı davranılmasını teklif etmişler. Tabii ki ihtiyat evladır. Ancak eğer bir mümin sabah namazının vakti çıkmadan bir dakika kala dahi olsa, eğer sahurunu yapmışsa onun orucu oruçtur, caizdir. Bu böyle bilinmelidir. Lakin ihtiyata binaen fecri sadıkla beraber oruç başlamalıdır. Bu ihtiyata daha uygun olandır. Hele hele daha sonra kılınabilecek namaz vaktinin ayrılması gibi bir takım zaruri, dini ve hayati ihtiyaçlarda göz önünde tutularak abdest için hazırlık, namaz için hazırlık, ihtiyaç halinde gusül için zaman aralığı bırakmak açısından bu ihtiyata en layık olandır diye düşünüyorum.